Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Mafya Haven. Mafya Haven oynuyoruz. Yanımda kimler var? Adlarını söyleyebilir misiniz?
Ben Elmas. Günler, gula, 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 gula.
Vurmayın lütfen. Şimdi bu sunucuyu yapan kişi benim. Bir sürü lan kavga etmeyin, döverim sizi testereyle. Arkadaşlar şimdi bakın F11 K. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi yanımda bu kimdi? Bu kim? Şu anda önünde olduğum kişi. Vurmayın birbirinize. Vurma çocuğa. Vurma. Gelin birazcık oturalım çocuklar. Bak ikinizi de vururum. İkinizi de vururum. Gelin lan buraya.
Ne yapıyorsun ya? Canım çok az. Bak geberirsen seni kıracağım. Canım çok az, canım bir çocuğu. Oynama, oynama, oynama.
Çocuğu öldürme Gündür. Bak öldürme. <laughs>
İstiyorum, babi, babi, babi.
İstemiyor çocuk. <laughs> Küçük. Küçük. Günlere indirdim, merak etme. Helal hoş olsun kardeşim. Bu kim? Bu kim?
Ya yanlış yerden çıktım.
Neyse arkadaşlar Günnur geri gelsin. <laughs> Neyse bakın Mafya bende çok ciddi. Arkadaşlar. Bakın keserim. Bu kim?
Benim lan o.
Bak şu anda Mafya Haven'deyiz, unutma. Mafya Haven'de her şey, biz mafyayız. Burada banka soyacağız. Şimdi Günnur gelsin arkadaşlar, videoyu devam edelim. Arkadaşlar Glo sunucuya girdi bakın. Steve 2 oyuna katıldı diye yazı geldi. Sen neredesin Steve? Oğlum saldırmayın birbirinize ya.
Çocuğumu saldırmaya çalıştı.
Vurma. Vurma. Birbirinize vurmayın. Gelin şimdi banka soyacağız. Yürüyün. Şimdi bakın.
Yok.
Sağdan soldan üstten alta. Akşam olsun. Göte K. Bombastik K. Bomba. Arkadaşlar sandıktan eşyalarımızı aldık değil mi?
Evet.
Neredesiniz? Silahlarınızı gösterir misiniz?
Ben buradayım. Mavi bir.
Tamam. Senin silahın.
Bende bir tane ok, bir de kılıç var. Başka bir şey yok.
Arkadaşlar elmas silah almayı unutmuş. Ben şimdi elmas silah yapacağım. Crafting table arama araçlarından sonra ben videoyu yeniden açacağım.
Onun şeyi yok. Şeyi yok. Elmasın şeyi yok. Ben de
Arkadaşlar şimdi ben elmas silah yaptım. Mekanı geri geldik. Şu kim? Elmas kimse silah alsın.
Ya bana gelmedi.
Elmas Günnur atar mısın silah çocuğa?
Yok bende yok ki daha.
Ben de mi? Günnur.
Yalan söyleme sen de. Yalan söylüyor.
Yine at lütfen, yoksa dayağı yersin. Sopayı yersin Günnur. Sopayı yersin. At çocuğa silah. Sen testere kullanıyorsun oğlum. Sen bizim testere başlamışsın. As, as, as.
Hadi emanetleri kuşan.
Atla. Bunu nasıl kullanıyor?
Ben bomba da var. Basılı tut atıyor. Basılı tut.
Ay. Atamıyorum.
Döv Gündür şunu. Döv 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 döv. Döv. Tamam dövme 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 dövme.
Atla. Yanlışlıkla attım valla.
Bir daha atarsan dayağı yersin, yürü.
Ama valla.
Lan. <laughs>
Basılı tut dedim, ben de basılı tuttum, sana geldi.
Şu günleri dövün. Dövün. Dövün.
Polisim ben.
Açı hayır, kim bunları çıkarttı?
Ya!
Deliler. Manyak mısınız siz?
Eşyam gitti ya.
Aşağıda merak etme.
Babis ne bu?
Delikanlı adam ölmez. Öl lan, ölsenize gıcıklar. Arkadaşlar bunlar gelin. <laughs> Birbirine.
Ay güldürüm.
Bak bir daha Gündür onları çıkartırsan dayağı yersin.
Ya eşyalarımı verin. Dur sana vereceğim ben şunu. Bu kimin, benim mi? Ya benim. Hayır.
Ben ölmedim.
Dur sana vereceğim eşyamı.
Bu ok kimin?
Ya Gündür.
Ben Elmas senin eşyalarını alıyorum.
Oynamayacağım ben.
Tamam tamam Elmas. Ben senin eşyalarını aldım.
Nerede?
Para tamam dur paranı almış. Dur oğlum.
Benim param yok. Ben paramı
Elmas ben sana para vereceğim. Bende para var.
almadım ben. Para sandıkta bir şey yok.
Tamam.
Benim param.
Tamam Elmas gel şu silahını al.
Ama sandıktan vardı.
Sende zaten sadece silah vardı.
Kılıcım nerede?
Kılıç.
Benim bu.
Nasıl bir kılıçtı?
Benim kılıç seninki gibiydi. Ya benim mavi.
Şu muydu?
Benim mavi. Hayır. O değil de. Ya benim mavi testeren nerede mavi testeren?
Al Gündür. Bende bakın al şunu.
Ver. O değil, o değil.
Şu mu Elmas?
Evet o. Öyleydi.
Oğlum bunun adı
Öyle.
gardiyan çubuğu, gardiyan çubuğu. Gardiyan çubuğu. İngilizce unuttum artık sizin yüzünüzden.
Benim sandığımdan çıktı çünkü.
Şimdi sağdan soldan üstten alta gece oldu. Arkadaşlar büyümle gece oldu. Hadi şimdi banka soymaya gidelim. Yürüyün. Dın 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 dın.
Ya Elmas ne yapıyor?
Beyler maske takma.
Ama lan.
Beyler maske taktınız mı? Ben maske taktım farkındaysınız.
Ben takmadım. Sen takmamışsın.
Beyler yürüyün, boş verin maskeyi ya. Kamera ben zaten şu an bütün şehirdeki kameraları hackledim. Ben şimdi şurada arkadaşlar siz kapıda durun, ben bütün paraları alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Bir sürü para aldım. Şu anda oyunda o kadar param var ki sayısı gözükmüyor.
Paramı versene.
Hadi hadi yürü yürü. Ben maaşta parayı vereceğim, tamam mı sana? Bir sürü para vereceğim. Hadi hadi atlayın artık ya. Şimdi polisler gelecek.
Gangsteriz lan biz. Çeteyiz.
Yemek benden.
Tamam senden. Bedava yemek. Enayi yemeği.
Enayi mi? Çorba yapacağım size.
<laughs> Tamam o zaman. Tam enayi.
Ya abi ya çok beğeneceğim. Bak kral çorbası yapacağım.
Tamam.
Ya abi ya.
Ben şu şimdi paraları şuraya koydum, bir şöyle üstümü değiştireyim. Bakmayın ha, şurada üstümü değiştireceğim. Sapık mısın? Siz de mi üstlerinizi değiştirdiniz? Kızlar.
Mustafa sen kız olmuşsun.
Ne kızı kardeşim? Kör müsünüz? 3. Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum ya. Üstlerimi de giydim. Ben tuvalete giriyorum ya. Şöyle.
Koyacakken oldu ya. Ya of, benim de bu sandığım. Şu an birinin sandığına
Kardeşim ben aşağıdayım, yapıyorum.
Tamam.
Bakmayın ha.
Açlıktan sandığı atıyorsun. Şurada mıydı?
Çıkayım.
Gel ya. Gel. Gel. Şu abinin sandığını, babanın sandığına. Sen bana Yazıyor ki günlük ben Mustafa değilim.
Abi 15 45 bunu kimse öğrenmiyor. Yani abimin baba 15 45. Evet.
Oh, benim Bobby 15-45 olduğumu öğrendiler. Alın lan bunu, hareket edemeyeceksiniz şimdi. Alın. Hareket edemeyeceksiniz. Alın alın. O silahı ben şöyle sileyim envanterinden, artık o silah envanterinde yok. Ha ha ha. Şimdi ikinizin de envanterini şöyle sileyim. Al. İki envanterde silindi. Ha ha ha. Şimdi sizi öldüreceğim.
Benim altı bile var.
Arkadaşlar, bu mafya havendi. Mafya havenden bir şeyler oldu. <laughs> Aslında ben bu filmde Baba 15-45 rolünü aldım ama ilk baba rolündeydim. Benim geçmişimi diğer bölümde öğreneceksiniz. <laughs> Bakın çık çıkka çık çıkka yapıyorum, görüyor musun? Ya vurma. Vurmayın bana.
Ne? Abi.
Arkadaşlar, Bobby 15-45. Bobby 15-45 hatırasına al Gündür. Bobby şimdi hareket edemiyor artık Gündür. Arkadaşlar, bu modu ben özenerek arkadaşlar
Ben camdan çıkıyorum arkadaşlar.
ben bir mod yaptım. Bu mod sayesinde böyle yapabiliyoruz.
Kendimi geberteceğim.
İki yazı tura. Çıkı çıkka çıkı çıkka çıkı çıkka çıkı çıkka. Bobby 15-45. Görüşürüz arkadaşlar. İkinci bölüm biraz sonra.